Bugün sizlerle yaptığım bir buzu yapıyorum arkadaşlar.
Şimdi Berdiçim.
Ee, arkadaşlar bu buzu çıkartacağız biz arkadaşlar. Bu buzu ilk böyle suya koyuyoruz arkadaşlar. Buzu bazen kenarları böyle şey oluyor. İlk suya koyuyoruz birazcık şey olsun diye arkadaşlar. Ve daha kolay çıksın diye. Tamam arkadaşlar, koyduk arkadaşlar. Burada bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolayca çıktı. Arkadaşlar e, şu anda ondan sonra da bunu şöyle çıkartıyoruz. Şunun arkasıyla da. Arkadaşlar buzumuz böyle bir şey. Hadi bunu çek şunu. Arkadaşlar ve böyle alalım. İsterseniz arkadaşlar böyle oynanabiliyor. Görüyorsunuz gibi. Bak şöyle atıp böyle bir arkadaşınız varsa oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar e, buzumuz çok güzel. E, şey arkadaşlarınıza böyle şey olduğunda, böyle kaygan bir yerde olursa daha iyi olur. Bir tane tahta alıp böyle bir buz yapıp e, oynayabilirsiniz ya da buralarda da e, oynayabilirsiniz. Arkadaşlar ben kamerayı tutayım. Ben atayım a, a, kameramanıma. Siz görüyorsunuz zaten. Bak bak ben bu buzu böyle attım mı buraya, bazen de bazen de böyle kırılabiliyor. Evet. <laughs> Yani gülme içinde kaldık. <laughs>
Sen, senin aklın şaka havaya düştü.
Vallahi. Bugün arkadaşlar azıcık sakarım. Ee, bugün nedense azıcık sakarım. Arkadaşlar kameraman bile <laughs> güldü yani, o kadar şey oldu.
Sen.
Arkadaşlar böyle bunu böyle çevirip şey yapabiliyorsunuz.
Hadi bir daha. Bir daha at bakayım şimdi tutacağım eminim. Whee! Ay pardon. Whee! Whee! Ay parmağımızı kesiyor falan filan.
Evet, parmağımızı kesebilir. Bunu çok e, şey olarak yapmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi bunu böyle yaptınız.
Korktum ya.
Arkadaşlar bugün de bunu böyle koyalım gene.
Su doldurdum.
Arkadaşlar size gösterdiğim gibi. Ve bunu suyu dolmuş halini yapalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun kapağını kapatıyoruz. Ve bu, bu video bu kadar.
Video.
Ee, bu kadar. Arkadaşlar bunu da size yarın çekeceğiz bunu da. Arkadaşlar nasıl olduğunu bunu da yarın bekletip hemen yarın da bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Dolabımıza gelin koyalım. Çek dolabı. Şunun üstüne koyalım isterseniz arkadaşlar. Şunu üstüne koyduk arkadaşlar. Dolabımızı kapattık. Bu kadar arkadaşlar.
Hadi şimdi.
Bunları da yapabilirsiniz. Bay bay.